Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnallâhe lâ yanzuru ilâ suverikum ve emvâlikum velakin yanzuru ilâ kulûbikum ve a'mâlikum. Sadaka Resulullah. Evet, Müslim, İbn Mace, Ahmet bin Hanbel'in rivayet etmiş oldukları bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah, la yanzuru, bakmaz, ila suverikum, sizin görünüşlerinize ve emvalikum, sizin mallarınıza bakmaz. Allahu Teala görünüşlerinize, görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz. Velakin, ancak, yanzuru, bakar, ila kulubikum, kalplerinize ve a'malikum, ve yaptığınız işlere, amellere, ibadetlere bakar. Evet arkadaşlar, inne burada gördüğümüz gibi ismin nasb haberini ref eden edatlardan. İnne. İnne ismin nasb haberini ref eden edatlardan dedik. Allah'e lafzen mensup arkadaşlar. Evet, Allah'e lafzen mensup. İnnenin ismi. Evet, innenin ismi. İnne gördüğümüz vakitte ne arayacağız? İsim ve haber. Çünkü innenin ismi vardır, haberi vardır. Öyleyse inne isim arayacağız. İnne ismin nasb haber refedenlerden. Allah'e lafzen feta ile mensup innenin ismi. La yanzuru arkadaşlar fiildir. Fiil-i muzari nefi istikbal. Bakmaz. Kim? Hüve. O Allah. Gizli öznemiz, failimiz Allah. Allah bakmaz. Fiil ve faille beraber hüve arkadaşlar mahallen merfu innenin neydir? İnnenin haberidir. İnne ismiyle haberiyle beraber komple cümleyi ismi oluyor. İla harfi cer. Suveri, suveri ne demek? Görünüşler. Evet, sure, suveri, görünüş. Görünüşlerinizi, yani sizin şeklinize bakmaz. Yüzünüzün güzelliğine bakmaz.
Kıyafetinizin güzelliğine bakmaz. Tabi temiz ayrı bir durum ama kim daha güzel kombin giyiniyor, işte kim daha güzel işte saçını tarıyor, kim daha güzel işte şu modeli yapıyor, bu saç modelini yapıyor, buna bakmaz. Ha, temiz olmaya bakar ayrı da ama Müslüman temiz olacak. Tabii ki Müslüman kendine göre bakımlı olacak. Tabii ki Müslüman sağlığını, sıhhatini düşünecek. O ayrı dava. Peygamberimiz zaman zaman saçlarına zeytinyağı sürer, sakallarına zeytinyağı sürer, her zaman tarar, bakımını yapar, yıkar. Bunlar ayrı bir durum. Ama böyle ekstradan işte makyajdır e, ve buna benzer ekstradan daha güzellik sağlamak için yaptığınız şeyler, bunlara bakmaz Allah-u Teala. Veyahut da bir insan doğuştan e, yüzü siyahtır, esmerdir, beyazdır, sarışındır. Bunlara bakmaz. Ve emvalikum. İşte burada ila harfi cer, suveri görünüşler cemidir. Suretün cemisi. Lafzen kesra ile mecrur, ilanın mecrudur. Arkadaşlar car mecrur la yanzuru fiilinin mef'ulün bir gayri saridir. Arkadaşlar. Peki. Suveri aynı zamanda muzaf, küm, harfi cerden sonra gelen suveri nedir? Aynı zamanda muzaftır. Ve küm de mahallen mecrur ki zamirler mahallere alırlar. Mebni oldukları için suverinin muzafın ileyhidir. Vav harfi atıf, emvali, evet, emvali suveri üzerine atfedilerek ilanın mecrudur. Emvali car mecrur arkadaşlar. Yanzuru'ya taluk eder ve yanzurun mef'ul bir gayri saridir. Her harf cer bir mutallak lazımdır. Bunu unutmayalım. Emvali aynı zamanda muzaftır. Küm mahallen mecrur emvali muzafın ileyhidir. Birinci cümlemiz bitmiş oldu. Vav harfi atıf. Şimdi bu da velakin olarak harfi atıftır. Ancak istidrak için olan lakin. Velakin ancak nereye atfediyoruz? La yanzuruya. İnnallâhe Allahu Teala la yanzuru bakmaz. Velakin ancak yanzuru, yani Allahu Teala bakar. İşte burada yanzuru da yine atfedilerek arkadaşlar nedir? Yine Allah'ın ikinci haberidir. İkinci haber. Yanzuru fiil. Hüve Allah'a racı. Mahallen merfu fail. Fiil fail cümlesi. Fiil cümlesi arkadaşlar. Ve mahallen merfu atfedilerek Allah'ın mef'ulü Allah'ın haberidir.
Evet, ikinci haber. İla harfi cer, kulubi, kalbin cemisi, kalbun, kalbani kulubin. Lafzen kesra ile mecrur. Car mecrur, yanzurunun mef'ulü gayri saridir. Kulubi aynı zamanda muzaf. Küm arkadaşlar zamirdir. Zamir mecrur muttasıl. Mahallen mecrur, mecrur kulubinin muzafın ileyhidir. Ve var fatıf. Kulubi üzerine atfedecek. E'mali. Amelünün cemisi. Amelün, amelani, a'mal. Amelün cemisidir. A'mali aynı zamanda muzaftır. Küm mahallen mecrur zamir olduğu için a'malin muzafı ileyhidir. Buradaki a'mali ile a'mali manasında olduğu için yine arkadaşlar car mecrur olarak arkadaşlar nedir? Ee, car mecrur olarak yanzurunun mef'ulün bi gayri sarihidir. Buradaki atfı ve lakin atıf arkadaşlar la yanzuru üzerine atfediliyoruz. Atfettiğimiz zaman la yanzuru kalkar. İnnallâhe yanzuru ila kulubikum ve a'malikum diye bir mana ifade eder ki Allah, evet o ancak sizin kalplerinize ve yaptığınız amellere, işlerinize bakar. Bir daha mana verelim. İnnallâhe şüphesiz Allahu Teala la yanzuru bakmaz ila suverikum sizin görünüşlerinize, sizin görünüş görünüşünüze, şekillerinize bakmaz. Ve emvalikum sizin mallarınıza, paralarınıza, tarlalarınıza bakmaz. Velakin ancak yanzuru Allahu Teala bakar ila kulubukum sizin kalplerinize, niyetlerinize ve a'malikum ve sizin yaptığınız amellere, işlere bakar. Evet arkadaşlar, hepinizi burada Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek ümidiyle.